YouTube, sevgili Twitch, hoş geldiniz. Bu şu an artık sonunda Elden Ring'i bitiriyoruz. Ve bu bölümde 3 tane ana sondan bir tanesini yapacağız. Bir tanesi buradaki mavi şeyle etkileşime geçip Ranni'yi çağırmakla oluyor. Bir tanesi direkt Fractured Marika'ya dokunmakla oluyor. Öteki ise Frenzied Flame tarafından touch, yani dokunulup o Three Fingers'la etkileşime geçip buraya gelip oluyor. Bir de tabii bu dediğim gibi hani Fractured Marika'nın aynı zamanda içinde de farklı bazı sonlar var ama bu 3 tane saydım ana kupa sonlarım. Şimdi parçalanmış Marika'ya dokunalım. Bak burada mesela direkt iki tanesi var bile. Mending Rune of Death Prince'i kullanabiliyorum. Bir de direkt Elden Ring'i de yapabiliyorum, birleştirebiliyorum. Hatta hepsini ayrı bir video çekeriz, ne olacak ya. Direkt bu bölümde Mend the Elden Ring yapın. Bu direkt düz oyunu bitirmeniz yani bildiğim kadarıyla. Hiçbir ara görev falan yapmadan düz buraya gelip keserseniz bunu yapabiliyorsunuz. Aa, demin kafası yerde miydi, görmemiştim. Yine Marika olmuş bu arada. Bak yine saçları sarı olmuş. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Demin Radagon'la kapışıyorduk ama işte Radagon is Marika. Bildiğimiz üzere. Yüzüm gözükmüyor lan. <laughs> Armor'dan. <laughs> Armor çok kötü gözüküyor şu an. Marika. Elden Lord olduk.
The fallen leaves tell a story
Şu yaprakları bir hikaye anlatıyor diyor.
of how a Tarnished became Elden Lord.
Nasıl bir Tarnished'in Elden Lord olduğunu anlatıyor.
In our home, across the fog, the lands between.
Evimizde. Lands Between'de.
Our seed will look back upon us and recall
Torunlarımız bize dönüp bakacak diyor, hatırlayacak diyor.
an age of fracture.
Kırılmanın çağı diyor. Tipimiz iyiymiş böyle oturunca gerçi ha. <laughs> Tam bir kral yani. <laughs> Farklı sonlarda farklı armorlar giyeyim bari. Elden Lord.
Bu kadar mıydı? Ben biraz daha uzun <laughs> olur diye düşünüyordum. Hidetaka Miyazaki ve George R. R. Martin tarafından yapılmış bir dünya. Hayır. Journey 2'ye başlamak istemiyorum. Güzel. Arkadaşlar. Elden Lord sonuydu bu. Gördüğünüz gibi zaten kupada geldi hemen. Bundan sonraki bölümlerde Ranni ile olan sonu yapacağız. Bir de Frenzied Flame ile ilgili olan sonu yapacağız. Şu Death Prince ile olan sonu da yaparız. Başka bildiğim kadarıyla iki tane daha son var. Bir tanesi şeyle alakalı. Seedbed Curse ile alakalı. Hani bu bir tane iğrenç sapık herif var ya, Defile yapıyor. Onlara galiba Curse'leri verdikten sonra bir tane son açılıyor. Bir de bir tane daha karakter var. Onu biz hiç görmedik. Yani biraz bir kere gördük de görevlerini yapamadık. Bilmiyorum yapabiliyor muyuz sonra. Golden Mask. O zaman da Perfect Golden Order sonunu yapabiliyoruz. Bunların hepsini bir dediğim gibi belki önümüzdeki zamanlarda deneriz, görürüz, yapmaya çalışırız. Evet arkadaşlar. Çok çok kısa bir bölümdü. 4 dakika ama zaten yani hani son. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Serimize destek olduğunuz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.